Merhabalar, Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere yufkadan patatesli börek yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 adet haşlanmış patates, 2 adet yufka, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 adet yumurta, 1 tane kuru soğan, kırmızı toz biber, tuz, pul biber ve nane. Tavamıza yağımızı alıp üzerine küp küp doğramış olduğumuz kuru soğanlarımızı ilave ediyoruz ve pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Kavurmuş olduğumuz kuru soğanlarımızın üzerine küp küp doğramış olduğumuz patateslerimizi ilave edip kavuruyoruz. Üzerlerine kırmızı toz biber, nane, pul biber, tuzunu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. İç harcımız hazır, soğumaya bırakıyoruz. Yufkalarımızı ıslatmak için bir kasenin içerisine sıvı yağ ve sütümüzü ilave edip karıştırıyoruz. Yufkalarımızı üçgen şekillerde 12 parçaya ayırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımları yufkalarımızın üzerine sürüyoruz. İç harcımızı yufkamızın üzerine ekleyip yanlardan katlıyoruz ve rulo şeklinde sarıyoruz. Diğer yufkalarımız için de aynı işlemi yapıp yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin üzerine alıp yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Ben üzerlerine çörek otu tercih ettim. Sizler de susam tercih edebilirsiniz. Böreklerimizi 175 derecelik fırında 25-30 dakika kadar pişiriyoruz. Böreklerimiz pişti. Sahur menülerimiz için de oldukça kolay, lezzetli bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.